Günaydın ruh ailem. Hadi gelin bakalım şu anda ilahi sistem size mesajlar versin, tavsiyeler versin. Bakalım ne tavsiyeler verecek. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şuradan da bir tane daha alalım. Hayal kırıklığı. Aslına bakarsanız beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği bir üzüntü. Şu anda böyle bir üzüntü yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hayal kırıklığına da uğramış olabilirsiniz. Ama bunların geçeceğini söylüyor aslına bakarsanız bu kartımız. Şu anda böyle bir süreçten geçiyor olabilirsiniz ama üzülmeyin. Her şey olacağına varacaktır. Çaresizlik, umudunu yitirme, hiçbir çözüm yolu ve herhangi bir çıkar yol bulamama diyor. Şöyle arkadaşlar, kendinizi çaresiz hissediyor olabilirsiniz aslına bakarsanız. Bakın burada gördüğünüz gibi bir hanımefendi böyle çok üzgün, insanlar etrafında yardımcı olmaya çalışıyor. Ama böyle bir durumda olduğunuzda da ilahi sistemden yardım isteyin, meleklerden yardım isteyin. Size bir çare muhakkak ki bulacaktır. Her şeyin bir çaresi var arkadaşlar. Yeter ki siz kendinize inanın ve güvenin, olur mu? Özgürlük ya da neden böyle bir çaresizlik içindesiniz? Biraz burayı içinize dönüp değerlendirmeniz gerekiyor olabilir. Özgürlük. Kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme, dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve erkin irade. Arkadaşlar, özgürlüğünüzü hissettiğiniz bir döneme geçmeniz gerekiyor. Ya da böyle hissediyorsanız eğer bunu devam ettirmeniz gerekiyor. Kendi kararlarınızı kendiniz vermeniz ya da bu kararları artık kendiniz vermeniz gerektiğini söylüyor. Böyle olmayı arzu ettiğiniz bir dönemde olabilirsiniz. İlahi sistemde diyor ki evet, böyle bir ruh haline geçmen lazım diyor. Aşk, gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular. Arkadaşlar, birine karşı aşk duyuyor olabilirsiniz. Bu hayal kırıklığı da ondan kaynaklı olabilir. Gerçek sevgi ve gerçek aşkla aslında bunu belki de şifalandıracak olabilirsiniz. Biraz özgürleşmenizi söylüyor ve kendinizi çaresiz hissettiğiniz durumlardan artık kurtulmanız ve kendi iç dünyanızda kendi hür iradenize bağımsız olmanızı ve hayal kırıklıklarınızın da aslına bakarsanız getirdiği üzüntülerin aşkla şifalanacağını söyleyebiliriz şu anki yorumumuzda. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı. Bu aşk bu arada her şey olan aşk olabilir arkadaşlar. Doğaya da olabilir, insana da olabilir gibi gibi. Dediğim gibi abone olmayı, beğeni yapmayı, yorumlarla buluşmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.